Demedim mi? Kefil olma çünkü bozuk süt baş eğer. Yakışmaz, hak etmiyorsa verme değer. İnsanlık geçiciymiş, eşeklik kalıcıymış meğer. Demedim mi sana ben, demedim mi? İnsanın aynasıdır sözü ve yaptığı işi. Kendisine istediğini ister iyi olan kişi. Yok, öküzse halı ortasına yapar çişi. Demedim mi sana ben, demedim mi? Para para diyorsa biri, onla çıkma yola. Sabırla izle, dinle geç ola, hayır ola. Kötülük şeytandan değil, kuldan geliyor kula. Demedim mi sana ben, demedim. Hayat silindir, her kulun üzerinden geçer. Sırasıyla biri şerbet içerken, biri de zehir içer. Dünya verimli bir tarla, eken ektiğini biçer. Demedim mi sana ben, demedim. Çok fırtınalara, karlara siper oldu bu sine. Bir insan eğer sık sık işaret ediyorsa dine, uzak dur, dinle sözümü, Ali'nin zararı kendine. Demedim mi sana ben, demedim mi?